Ayrılacağız. Osman Nuri Efendim İncelterek tül etti Osman Nuri Efendim. Yaka yaka kül etti Osman Nuri Efendim. Edince nazar bana, içtim ilminden kana, Hakk'ın ikramı bana Osman Nuri Efendim. Mürşitlerin şahıdır, ilmi irfan mahıdır, aşk muhabbet rahıdır, aşk muhabbetin yoludur Osman Nuri Efendim. Nuru sima gül yüzü, haktır tavrı, hak özü, gark olmuş aşka özü Osman Nuri Efendim. Kur'an ile sünneti, eder beyan hikmeti, bize Hakk'ın rahmeti Osman Nuri Efendim. Gönlü ziyade dolu, aşkı muhabbetin yolu, Mevla'nın seçkin kulu Osman Nuri Efendim. Ceylan gibi gözleri, hikmet dolu sözleri, mest eyleyen bizleri Osman Nuri Efendim. Âşikardır kemali, nur serapa cemali, hulku nebidir her hali, ahlakı nebidir, ahlakı peygamberidir her hali Osman Nuri Efendim. Görmedim ona bir eş, marifette o güneş, Yunus'u Mevlana veş, aynen Yunus ve Mevlana gibi Osman Nuri Efendim. Kattı yoluna Mevlam, ayırmasın hiç hüdam, Mecnun'u ben, o Leylam, Osman Nuri Efendi. Alır verir Rabbimden, akar ledün leb'inden, dudaklarından ilmi ledün akar, sunar kadehi yedinden, aşkın muhabbetin kadehini eliyle sunar Osman Nuri Efendim. Beni aşık eyleyen, o dilimden söyleyen, dilimden söyleyen o dilimden söyleyen, nazarı ile avlayan Osman Nuri Efendim.
Ayırmasın Rabbim tek. Olsun uzun ömrü pek, meyi aşkı sunan sek Osman Nuri Efendim. Uzun sözün kısası, seçmiş onu Mevlası, ilmi ledünnün deryası Osman Nuri Efendim. Yunusi'yi kıtmirim bak, kovmasın babından hak, hak kapısından kovmasın, uzaklaştırmasın. Babullah'tır o el hak, Allah'a açılan bir kapıdır Osman Nuri Efendim diyor kardeşler.